Merhaba, ben bilgisayar mühendisliği 2. sınıf öğrencisi Tuğçe Nur Aras. Benim projem bir online çiçek satış sitesi tasarlamaktı. Bu şu an sitemizin ana sayfası şu şekilde. Burada önüne çıkan ürünleri gösteriyor. Aynı şekilde popüler ürünler hakkında açıklama ve bilgiler veriyor. Nasıl çalıştığı hakkında bu şekilde bilgiler veriyor. Çiçek seçin, adres girin, güvenli ödeme ve hızlı teslimat. Müşteri yorumlarını alt kısma ekledik. <clears throat> Koleksiyonları bu şekilde buradan görebiliyoruz. Hızlı linklerden sayfalara direkt olarak aşağı kısımdan ulaşabiliyoruz. Müşteri hizmetlerinin bu kısımdan. Ulaşım bilgileri, hani konumumuz, telefon numarası ve mail adresimiz. Aynı şekilde sosyal medya hesaplarımız da buradan görünüyor ama öncelikle giriş yapılması gerekiyor. Diğerleri de aynı şekilde. Şimdi bir üye olarak giriş yapalım. Aynı şekilde eğer üyeyseniz, zaten hesabınız varsa giriş yapın ekranına atıyor. Şimdi üye olduğum için beni giriş yap ekranına direkt olarak attı. Giriş yap ekranından da tekrar ana sayfaya yönlendiriyor. Ana sayfanın üst kısmında ana sayfa, kategoriler, yeni gelenler, fırsatlar, hakkımızda ve iletişim kısımları var. Kategorileri 4 kısma ayırdım. Saksı çiçeklerinde burada bu şekilde çiçekler görünüyor. Bir tane sepete ekledik. Buket çiçekler kısmında da böyle buketlerimiz var. Tekrardan sepete ekledik. Yıl dönümü çiçekleri kısmında da yıl dönümü için seçilecek özel çiçekler var. Bunları da sepete ekledik. Doğum günü çiçekleri kısmında da böyle bir çiçekler var. Bunu da ekledik. Yeni gelenler kısmında yeni gelen ürünleri gösteriyor. Hakkımızda kısmında sayfamızın hakkında kısa bir bilgi veriyor. 2020 yılından beri hizmet ediliyor. Hani size daha iyi hizmet edebilmek için, yani yıl dönümü, anneler günü, sevgililer günü gibi sebeplerden dolayı çiçekler alabilirsiniz demek istiyor. Tek bir, yani benim burada bahsettiğim kategorilerden farklı olarak başka şeylerden içimden geldi demek istediğiniz anlarda yanınızdayız amacı taşıyor. İletişim kısmında da bir form oluşturdum. Kullanıcının bize ulaşmak istediği <clears throat> zamanlarda isim, soyisim, e-posta adresi, telefon numarası, konu ve mesajını girerek mesajını gönderiyor ve biz de onlara bir şekilde ulaşabiliyoruz. Şimdi sepet kısmına geldiğimizde eklediğim ürünleri sepette şu şekilde gösteriyor ve satın almak istediğimizde bilgileri giriyoruz. Alışverişe devam etmek istiyorsak da bizi tekrardan ana sayfaya yönlendiriyor ve alışverişimize devam ediyoruz. Buradan da çıkış yap demek istediğimizde çıkış yapa tıklayıp bizi tekrardan ana sayfaya yönlendiriyor ama kullanıcı girişi olmadığı bir şekilde.